Merhaba arkadaşlar. Bugün çadır hayatı yaşayacağız. Hemen size çadırımızı kuralım. Öncelikle bir çadır kuralım şuraya. Çadır hayatı, avlanacağız. Ondan sonra av etlerini yemeyi planlıyorum. Başka kötülük yapalım bugün bir insanlara. Öyle bir şey planlıyorum bayağı. Suçlu olalım yani. İki atım neden var derseniz, iki atımın olma sebebi bayağı yüklü avlar avlamayı düşünüyorum bugün. Hemen şu deriyi şuraya atalım. Burası bizim artık çadırımız. Haritada da işaretli gözüküyor. Hemen binelim atımıza. Diğer atımızı alalım. Şuradan ava başlayalım. Burası artık haritada gözüküyor. Ben şöyle göstereyim. Şurada. Gördüğünüz gibi kamp diyor. Bu arada ben yanlışlıkla yine bir yere tıklamışım. Bunu da kaldıralım. Burada bir yerde şimdi bir kamp kuracağız. Kamp kurduk daha doğrusu. Avlanacağız. Sonra kampımıza getireceğiz avlarımızı. Ki avlar hemen çıktı karşımıza. Sniper alıyoruz. Hemen sessiz bir şekilde demeye kalmadı. Bunlar kaçtı. Kötü oldu birazcık. Neyse ki daha av buluruz. Ve, ve kötülük de yapacağız demiştik. Kötülük de yapalım şöyle. Ne oldu bilmiyorum ama adam benim gıcıma gitti. Adamın atını da alacağım. Önce atı sakinleştireceğim tabii ki de. Hemen atını binelim. Şeyi merak ettim. Adamın atındaki silahı alabiliyor muyuz diye. Alamıyormuşuz. Neyse, hemen atı çaldığımıza göre bu atı gidelim kampımızın oradaki ağaca bağlayalım. Bağlayabiliyorsak tabii. Hem de bir ekstradan atımız olmuş oluyor. Bağlanıyormuş. Bağlayalım atımızı. Daha doğrusu adamın atını. Buraya kaç tane at bağlayacağım hiçbir fikrim yok. Hemen bu ata da bindik. Keçilerimiz yine orada. Neden iki tane derseniz, iki tane vurmak istiyorum ben. Kafası dönük değil. Poposu dönük olabilir. Birini hakladım. Diğerini haklamadım ama vurdum. Şimdi hakladım onu. Haklayamadım. Haklamam lazım artık. Doldur şu mermiyi ve hakladım. Güzel. Şimdi avlarımızın yanına gidiyoruz. Durduruyoruz. Diğer atımız da gelmiş olması lazım. Bu avları alıyoruz. Önemli değil derileri. Hemen şunu alıyoruz. Yüklüyoruz.
Şu şekilde. Diğeri de şurada bir yerde olacaktı. Yani bunu da alıyoruz. Ve pişir diyeceğim bunu. Pişir şeyine götürüyorum. Kampıma geri döndüm. Gördüğünüz gibi eti pişiriyorum. Geyik etini yiyeceğim. Atım oradan geri geliyor bu arada. Hemen yiyelim. Yememiz bize can sağlıyor, enerji sağlıyor. Biraz daha pişirelim. Bu arada yağmur başladı. Çok kötü oldu bu şimdi yağmur. Şuradaki at duruyor mu? Duruyor. Güzel. Yiyelim onu da. Tamam, yeterli bu kadar diyoruz. Ayrılıyoruz. Ayrıldık. Başka neler yapabiliriz kamp hayatında? Bu atlara kal komutunu verelim. Atsız gidelim. Atlar orada dursun. Bu arada Prokorn'u kaldıralım. Geyiği daha doğrusu. Bu geyiği alıyoruz. Arka tarafa doğru istif dediğimiz yere koyuyoruz. Hatta bu hayvanın derisini alayım ben. Güzel bir derisi var. Belçikalı'ya istif yapalım. Başka elemandan çaldığımız, başka bir adamdan çaldığımız atla biraz dolaşayım. Böyle atın özelliklerini, bu atlar burada dursun. Çünkü bu atla suç işlemeyi planlıyorum. Silahımın birini almışım, diğerleri de burada. Tamam. Yeterli olan silahlar yar. Burada yabani atlar var. Bir tane yabani at avlayalım olmadı. Kementle at avlayalım diyorum. At düştü <laughs> bu arada. Hemen yakaladım. Rengi ne güzelmiş öyle. Neyse, yatıştır diyorum, yatıştır diyorum, yatıştır diyorum, yatıştır. Atı sür dediğim zaman at başlıyor sağa sola kaçışmaya. Ama fark etmez. Ben eski atçılardanım. Biliyorsunuz beni. Her türlü atı evcilleştiririm. Hemen gidelim kampımıza. Bu atımızı kampın ağacına bağlayalım. Dursun orada. Bu atı buraya bağlıyorum.
Güzel bir şekilde bu at burada duruyor. Tekrar gidiyorum geri. Buralarda bir yerlerde olacak. Duruyordur herhalde. Durmuyorsa da pek önemli değil. İlla ki biri gelir. Ben de onu soyarım. Tam şuraya pusu kurmayı planlıyorum şu anda. Belki bir araba çalarım. Benim bildiğim bir de şeyler vardı ama sanırsam at, atta oluyor onlar. Neyse şöyle izleyelim. Hatta bir tane kuş vuralım. Hiç gelen giden de yok bugün. Tam pusu yerindeyim şu anda. Hiç gelen giden yok arkadaşlar. Tren mi değilmiş. Bu taraflarda bir yerlerde bir yerlerde olabilir diye düşünüyorum. Hiçbir tane adam çıkmadı. Garip bir durum. Yorulduk. Burada bir şey öldürmüşüm yanlışlıkla. Gerisini alalım.
Tavşan derisi garip yüzüyor. Bu da demek oluyor ki bu adamı kızdırmamak lazım. Adam eliyle tavşan derisi yüzüyor yani. Hiçbir tane insanoğlu yok. Bir tanecik bile insanoğlu yok. Gördüğünüz gibi. Çok garip. Bayağı garip bir olay yani şu an. Ve bingo. At bana doğru kendi biraz geldi. Ben de ata doğru biraz gideceğim. Öncelikle bir inceleyeyim. Neymiş bakalım bu at. Morgan'mış. Hemen yatıştır diyorum. Önemli. Peşine koşsam zaten eğerli bir atı direkt binebiliyorsunuz. Adamı nerede bıraktı diye düşün. Adamı burada bir yerde bırakmış. Burada adam. İnelim arkadaşımızı. Soyalım. Güzel. Av tüfeği, cephanesi falan çıktı. Kim diyor bunu? Gece hiçbir gece adam bize karşı iyiydi falan diyor. Kim diyor bunu? Şşş, hayırdır sen? Galiba öleceğim gençler. Çok salça oldum millete. Öldüm. Neyse, ölmemle beraber çadırım madırım da iptal oluyor. Bu videoda bu kadar olsun madem. Ne yapalım? İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.